En güzel gün. Arkadaşlar bugün okul arkadaşlar birkaç gün e, yarın okul o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar, elim dercim dönüyor. Şimdi arkadaşlar okulda e, konser verildi yani kons yani bir kişi böyle işte bir şey falan böyle yirmi dokuz Ekim için biraz geç kaldı bizim okul ama neyse arkadaşlar. Onun için bir tane böyle şarkı böyle türk, e, türkü değil marş vesaire falan birkaç tane söylenecekmiş. Belki de onunla ben seçildim. Ben seçildim ona. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar o gün giyeceklerimi belirlemem lazım. Ee, böyle güzel bir şeyler olmasını istiyorum. Arkadaşlar bizim okulda balo olacak bu arada. Ona ya biriyle falan gidecekmiş sanırım, bilmiyorum. İnşallah ben gitmem yani. Neyse. Şimdi kırmızı bir şey. Ya şimdi on Kasım olsaydı bunu giyecektim. Aslında direkt yok ya, ben bunu giyebilirim bence. Yok ya hayır. on Kasım'da bu gelir Ceren. Yok arkadaşlar şimdi ben bunu giyeceğim. Şimdi öğretmenlerimiz arkadaşlar fotoğraf atmam lazım. Bunu giyebilir miyim diye. Evet arkadaşlar çektim. Göndereyim. Hocam bunu giyebilir miyim? Hocam, alo hocam. Alo Ceren. Sen attığım e, kıyafete giyeyim mi? Ah evet evet çok güzel olmuşsun Ceren. Tabii ki de bunu giyebilirsin. Tamam hocam. Provalar ne zaman bu arada hocam? Bugün. Tamam hocam. Aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Okulda ben seçildim ve o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Yani çok heyecanlıyım. Hocam e, arkadaşlar ilk baş ileri marşını söyleyecekmişim. E, birkaç kişi daha olacakmış. Ama yani hocalar kendileri seçiyorlardı. Aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Bunların işlerinin neyse arkadaşlar teker teker prova olacağız. Ve arkadaşlar en güzel yani yapanı arkadaşlar seçeceklermiş. Biz de götür, bizi de. Lütfen bizi de götür. Evet. Hayır sizi götüremem. Hayır Hermione. Aşırı heyecanlıyım. Hayatımda galiba en güzel gün. O yüzden arkadaşlar e, o gün arkadaşlar yarın olacak ve son provamız. Tam olarak kesinleşmeden haber vermeyeyim dedim. Neyse arkadaşlar şimdi aşağı ineceğim ve e, çantamı falan alıp gidelim arkadaşlar. Aşırı heyecanlı. Okulun spor salonunda yapacağız bu arada biz. Arkadaşlar hayatımdaki en güzel gün olacak. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar tek dediğim gibi arkadaşlar tekli şey provalar yapacağız arkadaşlar. Yarın arkadaşlar yarının bir kısmında da şey yapacağız. Ama o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Hayatımdaki en heyecanlı anlar.
Bana bu daha mı iyi oldu ya? Bakayım. Yok ya. Burada arkadaşlar çok soğuk hava. Evet arkadaşlar gideceğim. Benim provam var, sonra diğer arkadaşlarımızın falan da var. Ama arkadaşlar bir tane türkü direkt sadece ben söyleyeceğim. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar. Heyecandan ölüyorum. Heyecandan yani ölüyorum diyebilirim.